Ulus Çerkez Sokak'tayız. Yerel seçimin nabzını tutarak Haymana hemşehrilerimize ulaşarak bunların görüşlerini almaya devam edeceğiz. E, isminizi alabilir miyiz?
Muhammed Sıvacı.
Hangi köylüsünüz?
Yeniceliyim ben. Evet.
Peki size e, belediye başkan adayları hakkında birkaç soru soracağız. Bu belediye başkan adaylarından hangisi tanıyorsunuz?
Tabii buyurun.
Size bir soru soracağız bakalım.
Hepsini tanıyorum. Şimdiki mevcut olan adaylar, yani aday adayların hepsini tanıyorum.
Hepsini tanıyorsunuz.
Evet.
Peki e, Haymana Belediye Başkanı'ndan e, beklentileriniz nelerdir?
Gelecek olan için mi yoksa şimdi mevcut olan mı?
Gelecek belediye başkanı iki ay gibi kısa bir süremiz kaldı. Buradaki yani şu an mevcut durumu nasıl görüyorsunuz?
Mevcut durumunda zaten memnun değiliz. Bir kere Haymana'yı yedi, yiyip bitirdiler. Yani el birlikçe hepsiyle, hepsi yani oradaki sivil örgütleri, ondan sonra oradaki ne bileyim belediye başkanı, artık kaymakamı Haymana'yı bitirdiler. Yani hep <coughs> sağ olsunlar. Bütün askeriye şubesini bilmem şeylerini neredeyse adliyeyi de gönderecekler Polatlı'ya. Yani biz şu anda memnun değiliz mevcut olan belediye başkanından. Tabii ki gelecek olan belediye başkanımızdan beklentimiz şudur. Biz Haymana halkı olarak Haymana'mızı yıllardan beri ya ismi olan bir Haymana, yıllardan beri Haymana'yı ayakta tutmak istiyoruz. Haymana'ya daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. Yani bir gelecek olan belediye başkanımız vaatte bulunuyor, herkes bulunuyor ama yapamıyorlar. Ama şimdiki gelecek olan belediye başkanımız da vaatte bulunuyor. Özellikle ve özellikle Özdemir Turgut. Yani ben köylüm olarak söylemiyorum ama Özdemir Turgut'u ben öncelikle teşekkür ederim. Ee, bağımsız aday olduğu için ve kazanacağını da biliyorum. El birlikte hepimiz destek vereceğiz ve Özdemir Turgut eminim ki yani bu Haymana'yı düzeltecek yani. Çünkü Haymana'da halk kalmadı. Bir kere Haymana'nın e, yirmi bin seçmeni olan bir Haymana şu anda sekiz bin lira, dokuz bin lira. Köylerle beraber yirmi bini zor dolduruyor. Biz diyoruz ki e, Haymana'mıza daha güzel şeyler, Özdemir Turgut'un e, yardımıyla e, Haymana'mızı daha güzel bir şekilde eski haline getirmek istiyoruz.
Peki şu anda sizin oylarınız artık Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda da geçerli olacak.
Evet.
Peki şu an e, Büyükşehir bekle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda beklentiniz var mı? Bu, e, bu oylar artık etkileyecek. Köyde verdiğiniz oy şu an Ankara hem Haymana Belediye Başkanlığı'nda hem de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda artık etkili olacak.
Evet.
Bu e, Büyükşehir Belediyesi'nden beklentileriniz nedir?
E, Büyükşehir Belediyesi'nden beklentimiz çoktur. Çünkü biz bir Ankara kasabası olarak en yakın biziz. Haymana. Bir altmış kilometre bir mesafemiz var. Ve Haymana'da gerçekten söyleyeyim Ankara'nın gözbebeğidir. Kaplıcalarımız vardır. Ondan sonra Haymana gerçekten güzel şeyler yetiştiriliyor. Haymana yani bugün çok eski bir ilçe.
Yani Büyükşehir Belediyesi'nden beklentimiz yollarımız düzelsin. Artı oraya futbol sahaları, çok şeyler, fabrikalar yapılması gerekiyor. Yani Büyükşehir Belediyesi'nden bir kere özellikle şunu düşünüyoruz. Şu beklentimiz vardır. Haymana çok yakın bir mesafede yolu yapılsın, fabrikalar yapılsın. Haymana'mız eskiden Eskişehir yolu geçiyordu Haymana'dan. Aynı şekilde Konya yolu da geçsin oradan. Bu yollar oradan geçtiği zaman Haymana'mızın ismi ölmez. Haymana çok eski bir ilçe. Yani Büyükşehir Belediyesi'nden bu beklentilerimiz vardır. Yani Haymana'yı göz ardı etmesinler. Bugün Haymana Ankara'nın sayılır kasabalarından birincisi.
Peki mevcut belediye başkan adaylarından e, eğitim, kültür bakımından böyle e, yeterlilik bakımından adayların yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Ben düşünüyorum, Özdemir Turgut bugün bir üniversite mezunudur. Ee, ben diğerlerinden beklentim yok ama Özdemir Turgut'tan çok şey bekliyorum. Çünkü e, Ankara Ankara'da üniversite mezunudur, okumuştur, kültürlü bir insandır. Yani ondan çok şey bekliyoruz. Özdemir Turgut gerçekten sayılır, e, mütevazi bir insandır.
Evet. Evet değerli Haymana Televizyon izleyicilerim. Ee, seçimin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Diğer esnaflarımızla şu anda gezeceğiz. Beraber olmaya devam edelim. Haymana Televizyonu izleyicileri, e, şu an Ulus Çerkez Sokak'taki e, esnaflarımızın görüşlerini almaya devam ediyoruz. Yerel seçimin nabzını tutmaya devam ediyoruz sizlerle birlikte. Evet, isminizi alabilir miyiz?
İsmim Ahmet.
Burada telefonculuk yapıyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki şu an mevcut belediye başkanı, Haymana Belediye Başkanı adaylarından hangisini tanıyorsunuz? Bize isimlerini sayabilir misiniz? Tanımış olduğunuz.
Şu anda Mehmet Ercan'ı tanıyoruz. Ee, Özdemir Turgut tanıyoruz. Yusuf Öndeş tanıyoruz. Ondan sonra tanıdıklarımız Hacı Aysu galiba şu anki belediye başkanı.
Peki mevcut belediye başkanlığından, şu anki mevcut belediyede memnun musunuz?
Yani şu anda biz Haymana'ya gidip geliyoruz. Ee, yolların falan yapıldığını falan görüyoruz. Bazı çalışmaların olduğunu görüyoruz. İyi yani, öyle kötü bir durum söz konusu değil ama daha iyi olabilir.
Peki e, şu anda Haymana'daki bir seçmen oy verdiği zaman hem Haymana Belediye Başkanı seçecek hem de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nı seçmede etkili bir rol oynayacak bu verilen oylar. Peki hem Haymana Belediye Başkanı'ndan hem de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan Haymana için beklentileriniz nelerdir? Haymana'da neler olmasını istiyorsunuz artık?
Yani Haymana'da olmasını istediğimiz şeyler zaten şu anda değişecek tamamen şu anki durum. Ee, köyler mahalle falan olacak. O zaman e, ne bileyim köylere duraklar yapılabilir, park alanları yapılabilir, e, yollar yapılabilir. Işıklandırmalar falan, okullara daha bir yardımlar falan yapılabilir.
Yapılabilir. Peki e, mevcut şu an Haymana Belediye Başkan adayından beklentileriniz nedir?
Yani
Yeterli mi adayların sizce?
yani adayların hepsi yeterli ki kendilerinde o kabiliyeti görüyorlar ki aday olmuşlar. E, Temiz olmasını isteriz. Ondan sonra muhafazakar olmasını isteriz Haymana'nın alt şeylerine, halkın sesine kulak veren bir, birisinin olmasını isteriz. Ne bileyim temiz, dürüst olmasını isteriz. Bu çok önemli. Yani milliyetçi olmasını isteriz. Haymana için e, çalışmasını her yerde dile getirmesini dileriz.
Evet, teşekkür ediyoruz size ayrıca.
Biz teşekkür ederiz.
Haymana Belediye Başkan adaylarından e, hangilerini tanıyorsunuz? Bize isimlerini sayabilir misiniz?
Tabii. Şu andaki belediye başkanı tanıyorum. Hacı Aysu, Özdemir Turgut, ondan sonra Mehmet Ercan, bilakis köylümüz olan Yusuf Öndeş. Benim tercihim gençlerden yana. Genç bir arkadaşımızın gelmesini ben tercih ederim. O da en uygun Yusuf Öndeş köylümüzdür. Haymanlıdır. Kendisi avukattır. Başarılı olacağına inanıyorum. Genç nesillere fırsat verilmesi lazım. Haymana'mızın gelişmesi için, daha büyümesi için çalışması, kendini göstermesi lazım.
Peki artık e, şu an köyde kullanacağınız oy hem Haymana Belediye Başkanı seçecek hem de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı seçmede etkili rol oynayacak.
Tabii. Tabii.
Haymana için hem e, Haymana Belediye Başkanı'ndan ve de e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden beklentileriniz nelerdir Haymana için?
Şu anda Haymana çok geride kalmış. Bunu yani Ankara, başkent, Türkiye'nin başkenti Ankara'da biz bir Haymana olarak bunu geliştirmelerini istiyoruz. Daha ileri taşımalarını istiyoruz. Genç arkadaşlarımızın bu göreve talipler. Bu görevde başarılı olacaklarına inanıyorum.
Evet, Haymana Televizyonu olarak Ulus e, Çerkez Sokak ve e, çevresini gezmeye devam ediyoruz. Şu an Geylani Çay Ocağı'ndayız. Haymanalı hemşehrilerimizle e, onların fikirlerini almaya devam ediyoruz. Mevcut Haymana Belediye Başkanı adaylarından hangisini tanıyorsunuz? İsimleri bize söyler misiniz? Mevcut adaylardan.
Vallahi hepsini tanıyoruz.
İsimini alabilir miyim?
Özdemir, Yusuf Öndeş, Hacı Aysu.
Özdemir, Yusuf. Tanıyorsunuz.
Tanıyoruz.
Peki mevcut belediye başkanından memnun musunuz şu anki Haymana'nın durumundan daha doğrusu?
Değiliz.
Değilsiniz. Peki mevcut e, gelecek belediye başkanından e, beklentileriniz nelerdir?
Vallahi beklentimiz çoktur. Ama icraat yok.
Nedir mesela? Ne bekliyorsunuz?
Öncelikle yol.
Yol.
Gelişmemiş Haymana.
Evet. Şu an peki yol derken ben size şunu söyleyeyim.
O...
Şu şekilde şu anda Haymana'daki vereceğiniz bir oy hem Haymana Belediye Başkanı hem de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nı seçecek.
Evet. Evet.
Ve şu an Ankara Haymana arası yol tamamlanmamış durumda Melih Gökçek söz vermesine rağmen.
Evet.
E, bu sizin oy verirken e, etkileyecek mi? Oylarınızın vereceğiniz yerden.
Vallahi etkileyemez çünkü biz zaten AK Partiliyiz. Melih Gökçek'i sevdiğimiz için ama çalışma yok. Hiç yok.
Çalışma yok. Evet.
O da tabii ki Hacı Aysu'dan kaynaklanıyor. Demek ki şey yapamıyor.
Evet. Peki beklentileriniz nedir Haymana Belediyesi olarak?
Vallahi hangisini sayayım?
Beklentiniz nedir?
Yani saysam bitmez.
Ne ne olmasını istiyorsunuz Haymana'da?
Ha, öncelikle bir gelişsin.
Şu anda eksik nedir gelişsin derken?
Önce bir gelişsin. Bir esnaf çoğalsın orada. Esnaf yok. otuz sene önce hep aynı esnaflar.
Evet.
Başka esnaf giremiyor, gelişmiyor. Banka var. Banka var da az var. Hamamlar zaten aynı hamam. Ya hiçbir şey yok. Hastane de yok. Ya hangisini söyleyeyim ki? Haymana'da hiçbir şey yok. Boş bir Haymana. Gelen yiyor yiyor gidiyor. Gelen yiyor yiyor gidiyor. Yani hiçbir çalışma yok. Biz bile gidemiyoruz. Haymana'yım ama Haymana gidemiyorum. Neresine gideyim? Bir hamam var. Saat akşam dokuzda gidiyorum. onda çıkıp geliyorum. Hiç başka bir şey yaptığımız yok.
Evet. Eskiden e, askerlik şubesi vardı, TEDAŞ vardı. Birçok kurumda kapandı aynı zamanda. Gidecek yani Haymana gitmek için bir sebebimiz kalmamış durumda şu anda, öyle mi?
Kalmamış hiç.
Şu an Haymana Belediye Başkan adaylarından hangilerini tanıyorsunuz? Bir isimlerini sayabilir misiniz?
E, tabii öncelikle e, bu seçimde hepsini e, başarılar diliyorum. Aday ve adaylarına da dahil olmak şartıyla Özdemir Turgut, Hacı Aysu, e, Ercan, e, Öz, Mehmet Ercan, e, Yusuf Öndeş, Eşref Benli. Kendileri şimdiden başarılar diliyorum. Mevcut hepsini tanıyorum.
Peki Haymana Belediye Başkan adaydan beklentileriniz nelerdir?
Öncelikle beklentilerim şunlardır, e, yatırımdır. E, Büyükşehir yasasının değişmesiyle biz kırsalda, köylerde yaşadığımız için hizmet bekliyoruz. Öncelikle beklentimiz onlardır. Bu iletişimdir.
Peki
O,
verdiğiniz oylar artık bir Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki e, mevcut durumda değiştirecektir. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne beklentiniz nelerdir?
e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden beklentilerimiz tabii ki de, de, bahsettiğim gibi Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Büyükşehir yasasının değişmesiyle beraber biz köylüler olarak e, önceliğimiz hizmet e, bekliyoruz. E, şehirde yaşayanlar şey, e, sıkıntılarını onlar daha iyi bilirler. Şehirde yaşamadığımız için, biz kırsal kesimde yaşadığımız için kendi e, temel sıkıntılarımız var. Öncelikle e, işte ulaşımdır, altyapıdır e, vesaire diğer gibi eksiklerimiz var.
Eksikler.
Tarım sektörüyle sıkıntılarımız var.
Peki e, gelecek olan belediye başkan adayının bu sorunlarınızı çözüm olabileceğine inanıyor musunuz? Mevcut potan- e, mevcut adaylar arasındaki adaylar arasında.
E, tabii ki inanıyorum, e, öyle tanıdığım e, arkadaşlarımız, abilerimiz vardır. Bunu başaracak, becerecek düzeyde insanlar vardır. Şüphesiz e, e, hepsi de bu işte uzmandır.
Haymana Televizyonu olarak esnafları gezmeye devam ediyoruz. Şu anda bir esnafımızla daha birlikteyiz Haymanalı olan. Ee, şu an e, Haymana'da yerel seçimler oldukça yaklaştı.
Evet.
Ee, bele- mevcut e, belediye başkan adaylarından hangilerini tanıyorsunuz? Bize isimlerini sayabilir misiniz?
Ya Mehmet Ercan, Özdemir Turgut, Yusuf Öndeş, e, Yusuf Öndeş, Eşref Benli. Dört taneyi tanıyorum şu an.
Dört tanesini tanıyorsunuz. Ee, Haymana'nın e, bu belediye başkan adaylarından beklentileriniz nelerdir?
Ya bek, beklentilerimiz şimdi Özköyler, her Haymana civar köyleri kendisi, o yolların genişletmesi, asfalt dökülmesi, ara sokakların düzeltmesi, e, ondan sonra şu Eskişehir yol, e, şey Eskişehir Konya yolu oradan geçmesini ve e, isteriz. Mesela Çankırı'nın neresinde her her ilçede doğal gaz var. Haymana başkent, başkentin bir ilçesi olduğu halde şu an doğal gaz yok. Çok eksikleri var. Mesela orası turistik bir bölge. Hamam on lira, on iki on üç lira, onlar üç dört lira olsa vatandaş daha çok akın eder köylerde, herhangi köylerde falan. Ee, mesela üç dört tane otel var orada Haymana'da, üç tane otel var. O mevcut yurt olmasını isteriz yani, anladın mı? üç tane otel var orada, mevcut fiyatlar çok farklı. Vatandaş dolayısıyla gitmiyor ama Haymana'da şimdi e, hamam üç lira olsa, üç lira dört lira olsa vatandaş burada iki üç arkadaş bir olur. Ne olacak? Atlar gider Haymana'da tertemiz rahat kaplıcada banyosunu yapar, çıkar gelir.
Peki verdiğiniz oylar şu an e, aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne de geçerli olacak. Artık oylar orayı da etkiliyor potansiyeli.
Evet, evet, evet.
E, Ankara Haymana duble yolu tamamlanamadı. E, ve belli eksiklerimiz var. E, peki e, Be- Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan beklentileriniz nelerdir bir dönem için?
Ya işte o duble yolların tabii ki e, şey yapılmasını isteriz, beklentimiz var onda. Doğal gaz Haymana'ya gelmesini isteriz.
Yolların tamamlanması, doğalgaz.
Tamamlasın tabii, her şeyi isteriz. Vatandaş niye istemez ki mevcut her türlü hizmeti isteriz yani büyük şehirde.
Bunlardan hangisini tanıyorsunuz?
Özdemir Turgut'u tanıyorum.
Başka tanıdığınız var mı bu isimlerden?
Var. Hacı Aysu'yu tanıyorum. Şu anki mevcut belediye başkanı olan.
Tanıyorsunuz.
Yusuf Ondeş'i de tanıyorum.
Tanıyorsunuz. Peki e, nereden tanıyorsunuz? Böyle e, yakın köylü olduğunuz için mi? Çalışmalarından dolayı mı duyuyorsunuz ismini? Nereden duyuyorsunuz bunu ismini?
Özdemir Turgut yakın köylümdür.
Burada esnafsınız burada. Haymana e, ulus esnaflarından birisiniz siz de. Burada beklentiniz nedir? Haymana'dan buradan görünüşü nasıl sizce? Beklentiniz nedir? Belediye başkanı seçilen kişinin hangi sıfatı olması lazım? Hangi bir e, yeterliliğe sahip olması lazım sizce?
Haymana diye belediye başkanı, şu anki belediye başkanı Beklentimiz vardı ama beklentimizi karşılayamadı. Köyümüze top sahası için söz vermişti. Ee, çeşme için e, söz vermişti ama hiçbir sözünde durmadı. Bizim köye getireceğim diye.
Hangi köydesin bu arada?
Yenice Sındıran Köyü.
Evet.
Ee, biz tabii ki şu an hemşerimizin olmasını daha çok istiyoruz. Özdemir Turgut. Ondan beklentimize bize söz vermiş, kaplıca getireceğim diye köyümüze.
Size bu şekilde kaplıca suyu getireceğim de söz mü verdi?
Söz vermiş. Top sahası yapacağım. Ee, çocuk parkı yapayım, her mahalle arasında çocuk parkı yapacağım diye söz vermiş bize. Bizim beklentimiz bunlardır.
Evet Haymana televizyon izleyicilerim. Ulus'taki esnafları gezerken birçok esnafımız zaten Haymanalı olduğunu görüyoruz. Burada da şu an e, esnafları gezerken e, bir Haymanalı e, esnafımızla daha birlikte olma imkanı bulduk. E, Yeşilköy köyü e, muhtar adayımız Sami, Sayın Sami Özcan'la birlikteyiz şu anda. E, Sayın e, Sami Özcan Bey, yerel seçimde sen e, kendi köyünüzde muhtar adayısınız.
Evet efendim, hayırlı olsun.
Muhtarız.
Size hoş geldiniz bu vesileyle. Hoş geldiniz diyelim de. Ee, bir Haymanalı yerel basın ilk defa bizi ziyaret ediyor.
Teşekkür ediyoruz.
Buna gurur duyduk. Ee, onun için hoş geldiniz diyelim.
Biz de teşekkür ediyoruz ayrıca sizlere. Ee, şu an e, yerel seçimler oldukça yaklaştı. Bizim gündemimiz şu an yerel seçimler.
Evet.
Ee, Haymana Belediye Başkan adaylarından şu an için e, tanıdıklarınızın isimlerini bize söyleyebilir misiniz?
Hepsini sayabilirim.
Ha, buyurun.
Ee, Belediye Başkanı Hacı Aysun, Özdemir Turgut, e, Sayın Mehmet Ercan, e, Yusuf Öndeş, e, Eşref Benli, e, şu anda e, Fuat Usta. Şu anda beynimde kalan bir köylü olarak belediye başkan adaylarımız bunlar. Bunlar AK Parti saydıklarım.
Evet. Ee, peki e, mevcut belediye e, başkanından beklentileriniz nelerdir olacak? E, seçilecek olan belediye başkanı beklentileriniz nelerdir ve şu anki mevcut adayların bunu karşılayabileceğine inanıyor musunuz?
Şu anda önce bir kendimi söyleyeyim. Ben Yeşilköy muhtar adayım. Şayet kazanırsam bu belediyelerden hangisi kazan gelirse hepsiyle de organize bir şekilde çalışacağım ve köyümüzde çok eksik var. Hizmet eksikliğimiz var bizim. Yani Yeşilköy olarak biz Haymana'nın son köyüyüz. Konya il sınırlarındayız. Eksiğimiz haddinden fazla. Hizmette en geri kalmış köy bizim köy.
Evet.
Ama Haymana'nın en güzel köyü. Bir de işin güzelliği burada. Yani onun için o eksiklerimiz, başta altyapımız hiç yok. Çocuk parkımız yok. Yollarımız perişan. Yeşilköy olarak. Konya il sınırları getirmiş bir buçuk kilometre yolumuz var. Gözümüzü içine sokmuş gibi yolu bırakmış, orada yarım kalmış.
Akla kara. Aynı yolumuz bu. Yani bu eksikleri gidereceğiz. Örnek e, köyler mahalle oldu. Bu köylere, beldelere, beldeler kalktı, köy statüsüne girdi. Onun için biz de şu şekilde şey yapacağız. Oralara servis koyduracağız ki halkımız ucuz gitsin gelsin. Kaplıcalar, e, Haymana halkına ayrı bir şey, devantaj sağlaması lazım. Örnek dışarıda gelen e, külfetlidir, geliyor, tedavisi içindir, şifadır. Sahibi olsa Haymana şifa suyu dünyada ikincidir. Sahibi olsaydı dünyada birinciydi. Yani bu eksikleri görüyoruz. Ama şu andaki görüntümüz bu.
Peki e, belediye başkanı adaylarının bu e, hem Haymana Kaplıca'nın tanıtımı ve bu bahsettiğiniz altyapı eksiklerini mevcut adayların karşılayabileceğine inanıyor musunuz?
Ve şu anda mevcut adayların karşılanacağına inanıyorum. Çünkü Haymana ilk defa bu kadar bir güçlü adaylarla, güçlü adaylarla Haymana'yı temsile çalışıyorlar. Hangisi gelirse hakkımıza hayırlı olsun. Yani şu anda hepsi de çalışan başkan, mevcut başkanımız da, aday adayları da şu anda benim gözümde hepsi güçlüdür.
E, peki şu an köyde kullandığınız oy aynı zamanda Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı için de geçerli.
Evet.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden beklentileriniz nelerdir?
Valla şimdi Ankara Büyükşehir'den yakında geçmiş olan mahalleleri görüyoruz. Gıptayla bakıyoruz. O hizmetin ben kendi adıma söyleyeyim, daha da fazla gideceğim. Gerekirse kapılarında yatacak kadar inatçıyım. Ve o hizmetleri getireceğim. Büyükşehir Belediyesi'nde gerçekten köyümüze çok büyük hizmet olacak, mahalle olacak. Zaten bizim köyün e, görüş açısı da bellidir. Hangi yana gitti de bellidir. Onun için Büyükşehir Belediyesi gelirse güçlü bir şekilde destekleyeceğiz. Beklentimiz de çok fazladır. Muhtar adayı.
E, muhtar adayımızla beraber olduk. Onların görüşlerini aldık. Bir dahaki programımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağ olun.